Merhaba arkadaşlar, ben Lokman Basboga. Bugün sizlerle Free Faucet yaparak nasıl para kazandığını size onu söyleyeceğim. Bu videomuzda bir kısmında bahsedeceğim. Video yani çok uzamasın diye. Ben size vereceğim davet linkiyle girerek bin iki yüz elli e, A C P coin nasıl kazandığını size onu söyleyeyim. Benim açıklama kısmında vereceğim linkten buraya giriş yaparak bin iki yüz elli A C P coin kazanacaksınız ve buradan short link kısmı var. Short link kısmından da kısaltılmış linklere basarak örneğin bir defa geliyorsunuz yüz elli, yüz elli A C P coin yapar. Buradan da gördüğünüz gibi bunları on defa yapabilirsiniz. Bunu iki defa yapabilirsiniz. Buradan gözüküyordur. Şimdi buradan yine geri gelelim. Survey kısmı var, yani anket kısmı var. Buradan herhangi kendinize göre anket çiziyorsunuz. Dakikanıza göre. Buradan altmış üç bin A C P coin veriyor. Altta Faucet var. Buradan Faucet, e, buraya ve, ve jump seçiyorsunuz ya da tüm üstte. Ve beş saniye bekliyorsunuz. Şu an bekliyoruz biz. Buraya basıyoruz. Ve hesabınız oldu gördüğünüz gibi. kırk dokuz A C P coin geldi. Buradan offer wall kısmı var. Offer wall kısmından da gördüğünüz gibi yıldızlı olanlar güvenilir. E, ne olanlar, yeni olanlar bonus. AdSense Media bonuslu ve C P X Ads bonusludur. yüzde yirmi daha fazla kazandırıyor diğerlerine göre. E, task kısmı var. Task kısmında da buradan görevleri yaparak kazanabilirsiniz. Örneğin ne diyor? beş short link yap, e, yirmi, yirmi beş A C P ve benzeri görevler vermektedir. Siz o görevleri yapıyorsunuz. Buradan P T C kısmı var. P T C kısmı yani reklam bölümleri var. Reklam bölümlerinde T R, örneğin bu siteye girdiğinizde sekiz saniye beklediğinizde elli A C P coin vereceksiniz. Buradan günlük on iki dolar kazanabilirsiniz veya siz uğraşsanız bundan uğraşsanız daha fazla para kazanabilirsiniz. Ben buradan yirmi iki dolarımı çektim. Şu an benim yedek hesabımı e, tanıtıyorum. Yine basıyoruz. Şu an daha yok. Start e, Auto Faucet kısmına bastığımızda burada bir dakika bekliyorsunuz. Burada auto claim yani bin iki yüz doksan dokuz defa yapacaktır burada. Yani burada e, bin iki yüz doksan dokuz A C P coin verecektir. on iki dakika içinde bir x yapıyor. Burada siz bir x'i değiştirebilirsiniz. Burada e, dört x yapabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi Faucet Pay ile anlaşmalı. Biz buradan çıkıyoruz yine. Ben şu an zamanım olan için çözemiyorum. Buradan yine alta basıyoruz. Ee, wallet adres var. Wallet adrese basıyorsunuz. İlk önce e, bu B T C, U S D T ve benzeri coin adreslerinizi buraya yapıştırmanız gerekiyorsa çekemiyorsunuz. Buradan Save Changes kısmına bastığınızda buyur. Buradan yine wallet adresine basıyorsunuz. Örneğin şu an gözükmüyor. Herhangi bir tane seçtiğinizden sonra Save Changes kısmına basıyorsunuz. Biz buradan basalım yine.
Burada gördüğünüz gibi burada minimum e, pardon maksimum günde on dolar çekebilirsiniz. on dolar üstünde iptal ediyor işleminiz. Burada gördüğünüz gibi B S C var, B N B coin var, Tether var, Cardano var, e, Ethereum, Dogecoin ve benzeri coinler var. Örneğin Tron'u seçtiğiniz Tron'a basıyorsunuz. Bir taksına bastığınızda buna ne diyor? E, minimum minimum dört dolar çekebilirsiniz buradan. Yani herhangi fiyatına göre yapıyorsunuz. Buradan tabii ki de bunu e, yapmanız gerek. Buradan buraya belirliyorsunuz. Örneğin e, on Tron çekeceksiniz. on Tron çekeceksiniz yazıyorsunuz. Buradan kırk üç dolar yapıyor gördüğünüz gibi. Çok iyi para. Burada yine altına istiyorsunuz ve şu an para olmadığı için yapamıyorsunuz. Burada eğer sizin varsa burada kısmına bastığınızda e, orada da gördüğünüz gibi kırk sekiz saat içinde hesabınızda olacaktır. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.